Merhaba hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok tatlı bir model göstereceğim. Modelimizin çimenlerini buradaki yeşil ipimizle yapacağım. Her zamanki kullandığım yeşil iplerden bir tanesi. Renk numarası dört yüz otuz dört altın başak bir ip kullanacağım. Şöyle bir mavi ipim var. Mavi ipimin renk numarası da üç yüz altmış üç numara altın başak. Şöyle de bir pembe ipim var. Mavi ile pembeyi ben, e, her zaman birbirine çok yakıştırıyorum. Altın başak yüz on bir numara bir pembe ipim var. Şöyle de bir krem rengi ipim var. Bunun da renk numarası altı yüz kırk sekiz numara krem rengi. Şimdi hemen hızlıca çimenlerini yapmaya başlayalım. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği, yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Şöyle kenara alayım, daha net görünsün çünkü. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone ol yazısını tıklayarak. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. İlk kutumun altından girerek ipimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç. Şu şekilde dört tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın altından dolandım. Buraya bir kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine aynı trabzanın altından girerek iki tane küçük kirpik oluşturdum. Şimdi aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört tane sık iğne sığdırıyorum buraya. beşinci sık iğnemizi kutucuğumuz trabzanımızın aynı olan kutucuğuma battım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumuzun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız zincirimizden batıyorum. Burada bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Eliniz eğer çok sıkıysa siz sekiz de çekebilirsiniz buradaki zinciri. Buradan baş almadan girdim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Yine baş almadan aynı kutumun içerisinden girdim. üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Yine aynı yuvamdan baş almadan girerek burada üç tane şu şekilde e, geniş yuvalar oluşturdum. Buradan şimdi büyük trabzanımın altından sık iğne ile giriyorum. Kapattım. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. Altıncıyı trabzanımla aynı olan kutumun altından battım. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandığım kirpik yaptım. Şimdi tekrar dört zincir çekiyorum. Bir kez daha baş almadan battım. Burada iki tane kirpik yaptım. Şimdi aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört tane sık iğne yaptım. beşinci sık iğnemizi kutucuğumuzun altından battım. Şu şekilde. Burada beş tane sık iğne yapıyoruz toplamda. Çiçeğimizin kökünde altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim yine. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Yine aynı şekilde dört zincirimi çektim. Küçük kirpikler yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi buradan aşağıya yine dört tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. beşinci sık iğnemi kutucuğumuzun altından battım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim yine. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumuza battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Buraya da aynı şekilde bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Battım. dört tane zincirimi çektim. Yine battım. Buradan aşağıya da sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört tane sık iğnemi yaptım. beşinci sık iğnemi kutucuğumdan yaptım. Şimdi burada tekrar iki, üç, dört zincirimi çekerek çiçeğimin kökünü yapacağım yine. iki tane kutucuk atlıyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekeceğim. dört, beş zincirimi çektim. Yine modelimin arka tarafını çevirip arka tarafından ilk yaptığımız zincire batıyorum. Burada da yedi zincirimi çekip burada biraz önceki yaptığımız gibi şu şekilde bir çiçek kökü oluşturuyorum. Yani iki çiçek arasına da üç tane şu şekilde çimen oluşturuyorum. Daha sonrasında bunu, bu böyle çiçeğimizin kökenini yapıyorum. Tekrar üç tane şeklinde ilerliyor. Benim göstereceğim örnek kurdalesi kısa geldiği için ben sadece iki renkle göstereceğim. Şu şekilde. Siz de yazmanızın renklerine göre kullanabilirsiniz iplerinizin renklerini. Ben hemen hızlıca burayı tekrar etmek istemiyorum. Ee, buradaki gibi çiçeğimizin kökünü oluşturup tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi ikinci çiçeğimin kökünü de yaptım. Şimdi modelimizin arka tarafını çevirerek çiçeğimize başlıyoruz. Burada ilmeğimi oluşturuyorum. İlk çiçeğimin üç tane yapmıştım ya, ilkine batıyorum. Buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane burada zincir çekiyorum. İki kez baş aldım. Ortadaki yuvarlağıma batıyorum şu şekilde. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum şimdi. İki kez baş aldım. Bunu da yine ortadaki aynı noktaya batıyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Yine buradaki kutuma girdim. Şöyle bir görüntü elde ettim. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Modelimin ön tarafını çevirdim. Şu şekilde. Burada yaptığımız sekiz zincirlik yuvamdan baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine baş almadan girdim.
bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine baş almadan girdim. Burada dört dörder zincirlik kirpikler yapıyoruz. Burayı doldurana kadar bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Son kirpiğimi de yapıyorum. Şu şekilde de sayalım kirpiklerimizi. altı tane buraya kirpik sığdırdım. Şimdi bir sık iğne ile ortadaki zincirimizin altından giriyorum. Yine aynı şekilde dört zincirlik kirpikler buraya da yapıyorum. Battım baş almadan. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine battım baş almadan. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Yine battım baş almadan. Buraya da beş tane sığdırmıştım modelimizi yaparken. üç, dört, beşinciyi de yapıyorum. Çünkü burada altta çektiğimiz zincir sayısı da az olduğu için buraya beş tane sığıyor. Şimdi bir sık iğne ile de son zincirli yuvama girdim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Baş almadan battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Baş almadan battım. Buraya da yine altı tane kirpik yapıyorum. dört zincirimi çektim. Baş almadan girdim. üç, dört, beş ve altıncı kirpiğimi de yapıyorum. Şu şekilde altı tane kirpik yaptım. Son bir tane sık iğne yapıyorum şuradaki başlangıç noktama. Bir tane de zincir çekiyorum. Ve burada ipimizi kesiyorum. Modelimiz bu şekilde oluyor. Şöyle elimle düzelteyim. Çok tatlı oluyor arkadaşlar. Ben hemen hızlıca burada e, pembe ipimizle olan çiçeğimizi de yapıyorum. E, iplerini de yakıp tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde modelimi göstereyim ben. Çok güzel, e, çok cici bir model oldu. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. E, dediğim gibi model, e, model kurdalesini birazcık kısa tuttuğum için mavi ipimle yapacağım çiçeğime yer kalmadı. Ama bu renklerle de çok uyumlu oldu. Siz dilerseniz yazmanızın renklerine göre de e, değiştirebilirsiniz kullandığınız renkleri. E, bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz.
Videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.